Yolda kaldık ya. Ay ay. Yeni akü almaya gidiyorum arkadaşlar. Daha başlamadan yolda kaldık eskisiyle. Maalesef. Beşiktaş'ta bir yer var. Vurdurarak çalıştıracağız inşallah da. Hayır, Allah'tan otoparkta yokuş aşağı var. Yoksa her seferinde akü takviye kablosuyla uğraşırdım. Şimdi arkadaşlar, eee, akünün neden marşı basmadığını az buçuk çözdüm. Bu akülerde C C A denen bir değer var. Bu C C A değeri işte cold, cold cranking amper diye geçiyor. Bu akünün marşı, yani krankı çevirebilme kapasitesini ifade ediyor. Daha yüksek C C'li makinalarda bu değerin daha yüksek olması gerekiyor. Çünkü o büyük, daha büyük silindirleri çevirmek için, pi-, pistonları çevirmek için daha yüksek güce ihtiyaç duyuyor doğal olarak. Benim, e, yedi yıllık Harley orijinal aküm iki yüz yirmi C C A. E, geçen sene ya da iki sene önce aldığım Varta iki yüz C C A. Dolayısıyla makineyi sekiz yüz seksen üç C C'den bin iki yüz elliye çıkarttığımız zaman zaten daha yüksek C C A gerekirken bir de benim Varta daha düşük, orijinalinden daha düşük. Dolayısıyla iş görmüyor. E, yedi yıllık akü de eski olduğu için o da artık iş görmüyor. Yani muhtemelen orijinalini alsam tekrardan iş görecek ama yani ona dört yüz küsür euro vermek istemiyorum. Bir de üç beş sene sonra tekrar patlamasın. Onu da istemiyorum. Şimdi ne yapacağım? Beşiktaş tarafına gidiyorum. Orada bir mağaza var. Akü satıyor. Oraya, eee, akü bölümüne sığan en büyük aküyü alacağım. Yine işte Harley'in bin iki yüz C C'ler için olan aküsü falan var orada. Onların değerleri çok daha yüksek.
iki yüz yetmiş C C olan akü var mesela. Mümkünse sığarsa onu almayı düşünüyorum. Ama işte denemeden bilemeyeceğiz onu. Bugün de cuma, yasaklar başlayacak. Herkes yollardadır şimdi. <laughs> Ne oldu, kaza mı? Oh yeah. Dayı sen o arabayı bırak git ya. Ona <laughs> para yetmez zaten. Tabii ki girmeyeceğim. Baksana. Bu beni görmez bile. Oy oy. Trafik. Vay trafik, vay trafik.
Zor da olsa çalışıyor. Bu şekilde çalıştırır diyorlar. Yeni akümüzü taktık. Bu S L A Max diye bir, bir şeymiş. iki yüz yirmi C C A. sekiz yüz lira para verdim. Aha, benzin ışığım yandı. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Lityum iyon akü de denedik. iki yüz seksen C C A dedi falan filan, bekliyorsun ki böyle çatönk diye çalıştırsın. Çalıştırmadı. <laughs> Hiç çalıştırmadı o da. Yani lityum iyon maceramda bu kadar sürdü. Normal akülere göre çok daha hafif, boyutu da ufak, yarısı kadar falan. Ama işte, e, sıcaktan kötü etkileniyor diye okudum. Bir de benim motoru çalıştırmadı. Söyleyeceklerim bu kadar. Aa, şurada Opet var. yüz altmış bir kilometre, altmış doksan, sekiz nokta kırk yedi litre. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Aküyü değiştirdik. Şu an duruyoruz, marşa basabiliyoruz. Sıkıntı yok. Ee, daha büyük aküyü takmak için yeterli alan yok. Aslında daha yüksek bir şey takmak istiyordum da buraya custom bir akü tutucu yer yapmak lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs>